Evet arkadaşlar, bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Değerli kardeşimiz Cumali kardeşimiz aramızda. Bugün Cumali kardeşim şöyle güzel bir parça söyle bize de şöyle bir dinleyek.
Tamam abim, Sıkıntı yok abicim.
Kulaklarımızın pası bir açılsın kardeşim.
Tamam abim. Hani senden iyi olmasa bile çalarız, sıkıntı yok.
Söyle kardeşim, söyle de Dinleyek.
Tamam abi. Değme tabip sızlanıyor yaralarım, yaralarım. El değdikçe bozuluyor yaralarım, yaralarım oy oy. El değdikçe bozuluyor yaralarım, yaralarım oy oy. Hiçbir doktor sarmaz bunu. Yaram Kerbela yarasıdır. Yaralarım, yaralarım oy oy. Yaram Kerbela yarasıdır. Yaralarım, yaralarım oy oy. Dünya yalancı dünyasıdır. Yaram Kerbela yarasıdır. Yaralarım, yaralarım oy oy.
Çok güzel, ağzına sağlık.
Kar yağsın başına bahar gününde, çizgiler bellisiz melek yüzüne. Dilerim Allah'tan korkarak yaşa. Çizgiler bellisiz melek yüzüne. Dilerim Allah'tan korkarak yaşa. Benzesin gözyaşım bahar seline. Dilerim Allah'tan korkarak yaşa. Kar yağsın başına Bahar gününde, çizgiler bellisiz melek yüzüne, dilerim Allah'tan korkarak yaşa. Benzesin gözyaşım bakar seline, dilerim Allah'tan korkarak yaşa. Şu genç ömrümün taze çağında seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Tikenlerin gönül bağımda ay ay, sana günler vermez olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan alan sevdiğine böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan alan sevdiğine böyle mi yapar? Sana ben tapardım, benim olsaydın. Seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar?
Var ol kardeşim, var ol. Ağzına yüreğine sağlık. Bir daha mı söyleyeceksin yoksa yeter mi?
Eyvallah abi. Sıkıntı yok, çalarım abi. Bunu da çalayım.
Bir tane daha söyle, tamam olsun kardeşim benim. Söyle bakayım.
Tamam abi.
Değerlendir Murat vatandaşı.
Evet, evet. Çok güzel ses.
Cahildim dünyanın rengine kandım.
Hayale aldandım, boşuna yandım. Senin ile ben benimsin sandım. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Sözüm yok şu bende kırılmaya, gönlüm inanmıyor seni sevmeye. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. <clears throat> Şey Murat abi, bir de oruçluyum.
Evet, sağ ol.
Bir de oruçluyum. Onun için oruçlu olmasam.
Seyircilerimize söylemek istediğin bir şey var mı Cumali kardeşim?
Oruç tutuyorlarsa Allah kabul etsin. Allah sabır versin. Hani hepimiz de tutuyor da ben oruç tutmasaydım Murat abinin için akşama kadar söylerdim.
Daha güzel söylerdin değil mi?
Ha, söylerdim Murat abinin için.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık.
Olsun abim.
Sağ olasın kardeşim.
Olsun Murat abicim.
Hadi.
Allah senin de işin gücün rast gelsin.
Sağ ol.